Sevgili seyirciler, musikiyle başlıyoruz bu bölüme. Aslında Erhan bir şey söyledi, haklı. Saat diyor 2.30 oldu, daha belir'e girersek 8'i bulur.
Evet.
Daha beni haftaya bırakalım dedi.
Sabah belki de başka bir haber uyanırsın.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ne demek yani? Bir espri yaptı. Ne konuşacağız? Ders kitaplarından bahsedecektik biz.
Ha o sen geçenlerde yazmıştın ya.
Ya bir de şu şeyi konuşalım. Grip salgını.
Ha ondan konuşalım biraz.
Grip aşısını salgını konuşalım.
Şey vardı o.
Grip salgınını.
Çünkü aşıyı mesela biz tartışıyoruz. Ben yarın yazdım.
Hı?
Aslında aşı bizden Avrupa'ya gidiyor. Yani çünkü yani Avrupa'da aşı bilinmezken Lale Devri'nde Osmanlı'da aşı yapılıyor.
Tabii.
Tabii o da Çin üzerinden Türkiye'ye gelmiş. Yani Çin'den, Kafkaslardan ondan konuşuyoruz, evet.
Konuşuruz. Darbelere haftaya devam ederiz.
Evet.
Çünkü bu akşam bir force majör oldu.
Sürpriz konuklarımız oldu.
Sürpriz konuklarımız oldu ve iki saate güzel oldu ama Atatürk ailesiyle. Şimdi efendim Yaprak Hanım'ın güzel, zarif
Yunanca ya. Yunanca olmadığına emin misin?
içli sesinden bazı eserler dinleyeceğiz.
Yunan?
Hangisiyle Sultan Yenge? Bir dakika. <coughs> Efendim Lemi Atlı'nın çok güzel <coughs> Aa, benim şey hala mikrofonlar da gitmiş, pardon. Lemi Atlı'nın çok güzel bir Sultan Yegah şarkısı vardır, bilirsiniz. Onu icra edeceğiz. Andıkça geçen günleri hasretle derinden, viran oluyor kalbim ilahi kederinden. Biraz da bilinen parçalar çalalım. Ondan sonra bir Neveser Hanım yaparız, pek bilinmeyen bir Neveser Hanım yaparız.
Andıkça geçen günleri hasretle Andıkça geçen günlerim hasretle derinden viran oluyor gönlüm ilahi kederinden. Viran oluyor gönlüm ilahi kederinden. Bak kalbimi en gizli yerinden bak yar kalbimi en gizli yerinden viran oluyor gönlüm ilahi kederinden. Viran oluyor gönlüm ilahi
Ağzına sağlık. Mahsus çalmadım.
Teşekkür ederim.
Mahsus çalmadım, biraz sesin sazsız duyulsun diye. Ne güzel değil mi? Sazsız ne güzel okuyor.
Evet.
Herhalde.
Şimdi Erhan 1,5 dakika konuş lütfen. <laughs> Pelin Hanım veya siz. Çünkü Sultanahmet'ten Nihavend'e geçeceğiz.
Ama bak bugün artık
Makam unutulsun.
Ya ben şunu söyleyeyim o zaman.
hayır, hüzzam
Kitabınızı karıştırırken pardon kestim. Ama mesela bir oğlak yemeği tarifi var. Bu kadar vahşi bir şey olamaz.
Ne diyor?
Ya oğlak bir kere dünyanın en güzel hayvanlarından bir tanesi, nasıl yenilir?
eti de çok güzel olur ama.
Öyle lezzetlidir ki.
Çok lezzetli. Ama bak Haziran ayını geçmeyeceksin.
O
Oğlak alınıp yüzülür. İyice yıkanıp eklemlerinden paramparça parçalara ayrılır.
alınıp ne yapılır? Oğlak alınıp.
Sirkede haşlanır.
Derisini yüzecek.
Evet.
Haşlandıktan sonra çıkarılıp süzdürülür falan filan. Ama yani böyle eklemlerinden parçalara ayrılır.
E nereden ayıracak?
Ya oğlak
Kuzu yiyorsunuz da oğlak niye yemeyeceksiniz?
kuzu hayatımda yemedim. Asla yemem.
Ağzınızın tadını bilmiyorsunuz.
Ama bak Oğlak'ta da Haziran ayını geçmeyeceksin. Yani Haziran ayına geçtiğin zaman artık hasta eder. Hele onun fırında böyle çok güzel olur ya.
Oğlak eksperleri.
Bana hiç dokunmuyor biliyor musun?
Ne zaman?
Ya şey derler yani oğlak veya keçi.
Hayır hayır, onun bir mevsimi var. Mesela Mayıs'ta çok güzel oluyor. Yani o Haziran'ı atladıktan sonra pek yemiyorlar. Ne güzel olur oğlak çevir.
Ben zaten hani kuzu, oğlak onları hiç yemiyordum. Ancak böyle 2 haftada bir ya da ayda bir kırmızı et yiyordum. O da demirden dolayı. En son işte anlattım size, Antalya Film Festivali'ne gittikten sonra yani bütün emelim orada keyifli güzel filmler seyredeceğim. Geceleri de arkadaşlarımla karşılaşırsam biraz eğlenirim diye. Günde 3-4 tane film seyrettim. Mesela bir filme girdim, bir Ermeni filmi. En iyi ödülü de onlara vermiştik. En iyi.
Onlara mı verdiniz siz?
Çok çok iyi bir filmdi.
Ha.
Sınır diye bir film. Filmin başrol oyuncusu bir inek.
Niye şaşırmadın?
Yani ne alakası var? İnanılmaz güzel oynuyor hayvancağız.
Başrolde inek.
Evet, hayvan sürekli kaçmaya çalışıyor.
E niye şaşırmadın?
Ben de aynı tepki.
Ondan sonra aynı gün Ra Erdem'in filmini seyrettim. Orada da sürekli başı kesilen inekleri izliyorsun.
Birisi Kars sınırında geçiyor, birisi Ermenistan'da aslında. Tema hep inek ve öldürülen hayvanlardı. Ve gerçekten daha ilk defa bugün et yiyebildim. O gün bugündür et yemiyordum. Çünkü bütün bu hayvanların kesimini izledikten sonra zaten hep suçluluk duyuyorum et yerken.
Siz ne zannediyordunuz ki o pirzola bonfile topraktan çıkıyor mu sanıyordunuz ağaçtan?
Ya hayır, ama kendime şöyle bir açıklama getiriyordum. Sonuçta doğal sistem budur.
Evet.
Ben de olabildiğince az yemeye çalışıyorum. Yiyince de